Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu video METAVERSE inceleme serimizin bir videosu olacak. Her zamanki gibi Mana, Sand ve Enjin birimlerini inceleyeceğiz. Bir tık yorumlaması uzun bir video olacak. Grafiklerde ekleme çıkartma yapacağım çok kısım olacak. O yüzden aslında canlı teknik analiz videosu da olarak da düşünebilirsiniz bunları. Şimdi Mana'dan başlayalım. Şu an 86 sent civarlarında fiyatlandırmada arkadaşlar. Önümüzdeki daha önce 2 adet destek olarak çalışacağını öngördüğüm ve açıkçası güzel bir şekilde çalışmış iki nokta. Şu an bizlerin karşısında anlık fiyatlandırmaya göre direnç konumunda. Maalesef bir önceki 4 saatlik kapanış, yani yaklaşık 38 dakika öncedeki 4 saatlik kapanış buradaki destek noktasının altında oldu. Bu yüzden bu noktada artık bizler için direnç konumunda. Şimdi öncelikle olumsuz senaryodan başlayalım. Çünkü piyasa hala düşüş eğiliminde. Her ne kadar son 4 saatlik mumlar güzel bir fiyatlandırma aldıysa da, yani yaklaşık %20'lik bir yükselme yaşadıysa da piyasada şu an herhangi bir yükseliş ibaresi yok. Neden yok? Çünkü burada bizim bir düşüş trendimiz var. Düşüş trendimiz var arkadaşlar. Ve tam olarak da turuncu çizgide düşüş trendinden bir teyit almış ve maalesef kar satışları gerçekleşmiş durumda. Şimdi negatif senaryoda ilk destek noktamız 80 sent civarında, 79.64 civarında. Buranın kırılımı durumunda 73 sent civarında bir adet destek noktamız var ve gayet güzel çalışmış olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Bitcoin'in büyük düşüşünden sonra gayet güzel çalıştığını görebiliyoruz. Daha sonrasında 67-65 ve 61-65 sırasıyla bizlerin destek konumlarında arkadaşlar. Pozitif senaryoda ilk olarak beklememiz gereken nokta buradaki direnç noktası değil arkadaşlar. Buradaki düşüş trendi. Buradaki trendin aşılması durumunda 97 sent ve 1 dolar üzerine kendisini atmak isteyecektir diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Mutlaka kendi yatırımlarınızı kendi analiz ve araştırmanıza, kendi haber takibinize göre yapmalısınız arkadaşlar. Dediğim gibi ama buradaki turuncu çizginin aşılımı durumunda burada bir 1 dolar üzerine atma isteği oluşacaktır diye düşünüyorum. Burada 1 dolar ile 1 dolar 3 sent arasında bir direnç alanımız var. Buranın üzerine attığı sürece en azından kısa ve biraz daha kısa orta vadede rahatlayacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında 1.10, 1.15 ve 1.22 sırasıyla direnç konumunda. Ondan sonra önemli nokta diye söyleyebileceğimiz 1.33 var. Çünkü düşüş trendinin başladığı nokta burası.
Genellikle eğilimi şu şekilde olur. Düşüş trendinin başladığı nokta kuvvetli direnç noktası olarak çalışır ve buranın aşılımı durumunda daha da güzel yükselişler gelir arkadaşlar. Yani standart şartlarda, normal şartlarda teknik analiz bize bunu söyler ama tabii ki Bitcoin veya dominans yüzdesi, DXY, Nasdaq veya işte ne geliyorsa aklınıza, Amerikan piyasaları, önemli haberler kesinlikle önemli rol, önemli etken arkadaşlar. Altcoin'lerin, özellikle hacmi yüksek altcoin'lerin veya piyasa değeri yüksek altcoin'lerin yükselmesi veya düşüşünde bunlar çok önemli. O yüzden birimin teknik analizleri dışında mutlaka piyasa analiz videolarımı da izlemenizi öneririm arkadaşlar. Ardından burada 1.40 ve 1.45 arasında kuvvetli bir direnç alanımız daha mevcut. Sonrasında ekranda görmüş olduğunuz kırmızı çizgiler benim direnç noktalarım olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi sonrasında burada uzun vadeden birazcık bahsedelim. Burada görmüş olduğunuz bütün kırmızı noktalar zaten direnç noktaları bizler için ama uzun vadede en önemli noktamız 3 dolar 54 sent olacaktır. Daha sonrasında hedefi artık 4,5 dolarlara, hatta böyle 5 dolarlara doğru olacaktır. Uzun vadede şunu da kadından 3 yapalım. Önemli noktamız 3 dolar 54 sent olacaktır. Mana USDT'de veya Mana biriminde. Şurada tabii ki bir şey daha söylemek istiyorum. Pardon. Göreceli güç endeksine baktığımızda şimdi piyasanın birçoğunda RSI, yani göreceli güç endeksi indikatörü 30'un altındaydı. Mana'da aksine güzel yükselmeler geldi. Hatta şurada da belki şöylemesine bir düşüş trendi de, yükseliş trendi de oluştu. Güzel bir durum oldu. Burada satış için kısa vadeli yatırımcılar için ise RSI'nin 70'in üzerine çıkmasını bekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi 70'in üzerine çıktığı anda bir düşüş geldi. Mesela burada da 70'in üzerine çıktı. Gerçi burada uyumsuzluk var. Ama 70'in üzerine çıktığı takdirde mesela şu noktada çıkmış. Şu noktalarda hemen güzel bir düşüş gelmiş arkadaşlar. O yüzden 70'in üzerine çıktığında kısa vadeli satım işlemleri gerçekleştirilebilir. Mana USDT'de diyorum ve Sand'e geçiş yapıyorum. Sand'de maalesef belirlediğimiz destek noktaları aslında gayet güzel çalışmış. Şu noktalarda kapanış mesela burada olmuş. Burada birkaç tane 4 saatlik mum destek olarak çalışmış ya da burada gayet güzel çalışmış ama Bitcoin'in kuvvetli ve güzel hacimli düşüşüyle maalesef 96 cent'te kırılmış durumda ve 96 cent'in kırılımı durumunda stop emri verilmesi gerektiğini, daha doğrusu verebilirsiniz demiştim arkadaşlar. Verenler anlık fiyatlandırmaya göre bile yaklaşık %8'lik bir zarardan kurtulmuş durumda. Hele hele burada stop verip alttan %20 daha zarardan kurtulmuş olup buradan toplayabilirdiniz arkadaşlar. Bu yüzden destek noktaları, özellikle stop noktaları önemli. Anlık fiyatlandırmaya göre ilk majör destek alanımız 77 cent durumunda arkadaşlar ve şu noktalar maalesef artık bizlerin karşısına direnç olarak çıkmakta.
Burada ilk olarak kendisinin 96 sent hatta 1 doların üzerine atmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Açıkçası Sand'in 1 dolar üzerine çıkmadığı durumda herhangi bir alım işlemi gerçekleştirmem. Burada hep şunu söylüyorum. Tepeden şöyle günlük bir grafiği açayım. Tepeden yaklaşık %80 düşmüş, hatta %90 düşmüş bir birimde %10 yukarıdan almanız sizlere hiçbir şey kaybettirmeyecek. Örnek veriyorum, birim 100 dolar olsun birim fiyatı. %80 düşmüş olsun ve anlık fiyatlandırması 20 dolar olsun. Yani 20 dolardan satın almaktansa %10 yükselmiş, yani 22 dolardan satın almakla arasında hiçbir fark yok. Çünkü zaten hedefi 100 dolar bu birimin veya şu an tamamıyla varsayımsal üzerine konuşuyorum, varsayımsal konuşuyorum. Hedefi 100 dolar olan veya hedefi 8,5 dolar olan bir birimin ha 90 centten almışsınızdır, ha 1 dolardan almışsınızdır veya ha 2 dolardan almışsınızdır. Yani dediğim gibi %10 alttan veya %10 daha fazla kar edeceğim diye olası bir %30, %40 karları da, özür diliyorum, zararları da göze almayın arkadaşlar. Burada önemli nokta neresi diye soracak olursanız buradaki hiçbir direncin hiçbir önemi yok. Özür diliyorum, 1.27'nin var. Daha sonrasında önemli nokta buradaki direnç alanı. Orası da 1.45 ile 1.56 arasındaki direnç alanı arkadaşlar. Buranın açılımından sonra 2 dolar ilk hedefi olacak. Sizlere de hemen hemen üst noktası yaklaşık %30 daha kar oranı sağlayacaktır arkadaşlar. Buradaki direnç noktasının, direnç alanının aşılması durumunda. Ondan önce de dediğim gibi 1 dolar 4 sent bir tık önemli rol oynamakta arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Negatif senaryoda 77 sentin kırılımı durumunda burada 70 sentte bir adet destek noktamız var. Kuvvetli. Daha sonrasında 56, ondan önce de 63 sent sırasıyla destek noktası olarak bahsedilebilir değerli Kripto Cenneti izleyenleri. RSI'ye baktığımızda, göreceli güç endeksi indikatörüne baktığımızda dediğim gibi Mana'da mesela böyle bir şey gerçekleşmedi ama Sand'de çok ciddi bir şekilde 30'un altına kırılımlar gerçekleşti ve tepki alışı gerçekleşmesi gerekiyordu arkadaşlar. Burada da bunları görebiliyoruz diyorum ve Enjin'e hemen geçiş yapıyorum arkadaşlar. Aynı olay Sand'de olan bütün olaylar Enjin'de de var. Şunları hemen şöyle sağa uzatayım ben. Şunu ayarlarından sağa uzatayım. Şimdi ilk beklememiz gereken nokta 48 sentin üzerine kendisini atması olacak. Bu yüzden bu nokta şu an anlık fiyatlandırmada direnç konumunda. Önemli destek konumumuz ise 40 sent. Burada 48 sentin üzerine aşması durumunda 61 sente kadar bir atak ilerleyebilir, atak gelebilir. Gene 54 sentte bir direnç noktamız var ama önemli veya hedef olarak belirleyebileceğimiz nokta 61.5 ile 64.3, yani 643'ün Arasındaki direnç alanı olacaktır. En azından satış yapacağım nokta burası olur. Şu anki fiyatlandırmadan satın alırsam ki sizlere alt noktası %36, üst noktası %43'e yakın kar oranı vermekte arkadaşlar. Burada dediğim gibi önemli nokta 48 cent. Daha sonrasında aslında önemli nokta 54 cent arkadaşlar. 54 centin üzerine aşması güzel olacak. Çünkü kuvvetli direnç destek noktası. 54 centin üzerine aşılma durumunda burada dediğim gibi bir adet direnç alanımız var. Sonrasında 71, sonrasında aslında tamamıyla şu alanı bile direnç alanı olarak alabilirsiniz. Yani 71 ile 78 arasını direnç alanı olarak alabilirsiniz. Sonrasında önemli noktalarımız geliyor zaten. 87 ve en önemli noktamız 1 dolar gelmekte. 1 dolara gelmesi neredeyse %110'a yakın, hatta %120'ye yakın kar oranı sağlar sizlere arkadaşlar. Yani 1 dolar ilk hedefi bu birimin, bunu söyleyebilirim. Şuradaki direnç alanını aşması durumunda. Daha sonrasında kuvvetli, gerçekten çok kuvvetli direnç alanlarımız geliyor. 1.25 ve 1.34 arası, daha sonrasında 1.42 ve 1.47 arasında iki adet önemli direnç noktalarımız bulunmakta. Değerli Kripto Cenneti izleyenleri, burada da bunu söyleyelim. Olabildiğince aslında kısa kesmeye çalıştım. Yorumlamayı fazla yapmaya çalışmadım ama burada dediğim gibi kısa vadede şu alan, aslında şu ilk başta şu nokta, daha sonrasında şu alan, sonrasında ise şu alan önemli nokta. Negatif senaryoda ise 40 centin kırılımı durumunda burada 34 centte bir adet destek noktamız var. Daha sonrasında 25 centler artık maalesef konuşulacak duruma geliyor arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve açıklama kısmında veya sabitlenen yorum kısmında sosyal medya platformlarıma da erişebilirsiniz. Ailemize de sizleri bekliyorum diyorum ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, sağlıklı günler.